Ulu Hakan'ımız, ilk insanların koruyucusu, Knight Online savunucusu, tetikçi Şizofrenkel. Yeni bir kurban buldum. Serbot isimli şahıs oyunumuza saldırarak çocukluğumuzun oyununa ihanet etmiştir. Acilen Entity Game mahkemesinde yargılanarak şahısın idam edilmesine karar kılmışızdır. Oyuncular olarak arkanızdayız. Yiyin. <laughs> Şu an Knight Online oyuncularının ruh hali bu arkadaşlar. Tam olarak bu. Ben tiyatro yapıyorum, dalga geçiyorum ama tam olarak bu. Telefonum çaldı, pardon. Arkadaşlar şimdi ben anlamadım. Fırıldak gibi dönüyoruz çünkü. Şimdi Serboz dostumuz mu, düşmanımız mı? Knight oyuncuları. Ben karar veremiyorum. Yani şimdi bu arkadaş önce bizim şizofrenkel saldırıyordu. Düşmanımsın diyordu. Sonra dostumsun dedi. Adamı savunmaya başladı. Kumarcıları, şeycileri savunmaya başladı. Şimdi tekrar düşmanım diyor. Ben anlamadım bu işi. Oğlum fırıldak gibi dönüyorsunuz lan. Bir durun baba, bir durun da gündemi yakalayabilelim. Yani dostum, düşmanım, düşmanım, dostum. Oğlum kafamız döndü amına koyayım. Bir durun lan. Evet arkadaşlar, biraz <laughs> sizleri güldürebildiysem ne mutlu bana. Alaycı şekilde videoya girdim çünkü yani izahı olmayan şeyin mizahı olur. Maalesef ki dalga geçmek zorundayım. <laughs> Bu çok komik bir olay. Abi şimdi gündemi size anlatayım kısaca. Yayın kaydı videoları forumda vardı ama yani o kanıtı gösteremiyorum. Çünkü Forum TR yine her zamanki gibi tarafsız medyacılığıyla gündemde ve konuyu silmişler. Abi Serboz'un iddiaları var. Serboz Knight Online'ı bıraktı bildiğiniz üzere. Bu konuyla alakalı ya ben çok umurumda değil. Yani tavşan daha küsmüş hesabı. Ya çok umurumda değil ama konuyu yasal mercilerin incelemesi adına ben bu videoyu çekiyorum. Yoksa bu şahıslarla ben yani sokakta görsem selam vermem. Allah selamı vermem. Onu belirteyim. Şimdi Serboz'un iddiası şu yönde arkadaşlar. Diyor ki bizim kumarcıların çarını banladınız diyor. Tamam güzel, banlandı. Daha sonra yani dün geçen gün bu yayında oyunu bırakırken arkadaş SS'ler gösteriyor, kanıtlar gösteriyor. Diyor ki bizden banladığınız çarları el altından açmışsınız. 2-3 milyon TL'lik çarlar bu arada, bunlar ucuz değil. Entity Game'e bunu söylüyor.
Siz diyor bu çarları açmışsınız. El altından birilerine satmışsınız. Çarlara NCS bile basmadan başka klana sokmuşsunuz ve PK atıyorsunuz diyor. İddiası bu yönde arkadaşın. NTT Game tarafından bu konuda bir cevap gelir mi bilmiyorum. Yani iddiasını söylüyorum. Yalandır doğrudur bir şey diyemem. Videosunu izledim forumda ama şu an videoyu kaldırmış forumcular ya da ben bulamadım. Günahını almayayım kimsenin. Böyle büyük bir iddia var ortada. Açıkçası bunu ben canlı yayınlarımda da zaten söylüyordum. Ya bu tarz olayların yani kanıtım yok ama el altından yapılabileceğini her aklı selim insanı gibi ben de düşünüyordum açıkçası. Ama kanıtım yok ya bu konuda. Arkadaş kanıt da göstermiş, SS göstermiş. Yeni oyun kariyerinde de başarılar diliyoruz arkadaşlar. Yani doğru yere gitmiş <laughs> bence de. Abi rica ediyorum WoW'a gelmeyin. Knight oyuncular rica ediyorum WoW'a gelmeyin hocam. Vallahi. Üste para da veririm dayı, gelmeyin lütfen. Şimdi arkadaşlar ben şunu belirteyim. Şimdi Serboz isimli arkadaşım, ya konuları bitirerek gideceğim. Arkadaşımız yayında sürekli bana laf atıyor. Prim kasmaya çalışıyor. Ya çocukluk arkadaşım beni sattı. Çocukluk arkadaşım çok kötü. Hayır kardeşim. Ben senin çocukluk arkadaşın değilim. Seni tanımıyorum. Senin kuzeninle ben samimi arkadaştım. Evet Anıl'la. Anıl'a da selam olsun. Anıl'ı severim. Ben seninle samimi değildim. Arkadaş da değildim. Ha kafede görürdüm. Selam selam ya buydu. Senin yayıncı olacağın zaman evet ben sana bir iyilikte bulundum. Ön ayak oldum. Yardımcı oldum. Yardımımızı da gerçekten üzerimize attığın iftiralarla, ya bot atan adam bana botçu diyor amına koyayım. Böyle olaylar çok salakça abi ya. Bunu yaptığın zaman insanlar sana güler. Ya ben Twitch'i bıraktırmasa sana bir challenge koymuştum. Ağzını açıp konuşamadın. Yine de bu olaylar kişisel muhabbete dönmesin diye ben o konuyu kapatıyorum. Deve kuşu gibi kafanızı kuma gömmeyin. Gerek yok. Kardeşim rica ediyorum yayınlarınızda beni hedef göstermeyin kitleye. Ya da beni karalamaya çalışmayın. Bit hırsızlığı yapıyorsun. İşte efendim bet hırsızlığı, yani reklam, kara para reklamları yapıyorsun. Benim yaşadığım evi eleştiriyorsun. Ya bunu dramaya çevirmeyin. Ben helalinden kazanırım. Ki sana gelen tekliflerin 100 katı 1000 katı bize geliyor, emin olabilirsin. Ya Türkiye her ne kadar bu illegaliteyi yani kesenin ağzını açmış gibi savursa da ben illegal işlere girmemeyi tercih ediyorum. Hiçbir zaman da girmedim. Suç kaydıma da bakabilirsiniz ha. Yani 31 yaşındayım. Polis karakolundan içeri girmişliğim yok. O kadar net yani, temizim.
Yani bana böyle iftiralarla gelmeyin. Rica ediyorum, benim üzerimden prim yapmayın. Senin numaranı ben bu olayların üzerine korkup da engellemedim. 3 yıl önce senin numaran engellendi. WhatsApp'ta engelledim. Twitch'te engelledim. Instagram'da engelledim. Her yerde ben seni engelledim kanka. 3 yıl önce bu yaşandı. 3 yıl. Neden? 3 yıl önce ben senin 30 bin izlenen Jahrein'le 100 izlenen bir yayıncının bit yarışına girdiğini gördüm. Yani adam bitte Jahrein'le yarışıyor. Onu gördüm. Dedim abi bu adam sapıtmış. Bize de zarar gelir. Baba kolay gelsin. Yolları ayırdım. Direkt her yerde engelledim ki engellemeden önce de biz zaten konuşmuyorduk. Onu belirteyim ya. Biz arkadaş değildik aga. Sadece ben yanlış hatırlamıyorsam ya bu arkadaşın yayıncı olmasından, yani yayıncı olmasına ön ayak olduktan sonra sadece bir kere bu ikinci banımda falandı Twitch'te arkadaşı arayıp bir şey sormuştum. Yani onu hatırlamıyorum ne sorduğumu da. Sadece öyle bir diyalogumuz oldu. Onun harici hiçbir diyalogumuz olmadı arkadaşlar. Açık ve net. Ben yine söylüyorum. Arkadaşla ben düşman değilim. Kimseye düşmanlık beslemiyorum. Kimseyle şahsi bir problemim yok. Ha beni evime gelmekle tehdit eden salaklar var aranızda. Arkadaşlar lütfen gelin. Nefsi müdafaa çerçevesinde ne kadar vahşileşebileceğimi sizlere göstermek isterim. Gerçekten isterim. Tabii nefsi müdafaa. Yani sen benim evime gelip alanıma, arazime girip evime saldırırsan gereğini yaparım. Lütfen gelin. Ya bu Filistin'e giden dayılar muhabbetine döndü. Dayı diyor ya Filistin'e gidelim cihat edelim. Git dayı amına koyayım, paranı da verek yol paranı. Git dayı bir zahmet git. Yok ben gidemem, sağlık soruyu. Ya göte koyayım o zaman ne konuşuyorsun? Dayı lütfen gelin. Ya beni bununla tehdit etmeyin. Yani aranızda varsa götü yiyen, bak ben çok net bir insanım ha. Benim kaybedecek bir şeyim yok. Götü yiyen biri varsa lütfen gelsin. Lütfen gelsin. Ha evim bura. Her gün panelciler evime yemek gönder. Abi yani denemek bedava. Kupon ücretsiz. Kupon yatar tutar bilemem. Ama kupon ücretsiz. Yani elbette ki nefsi müdafaa sınırlarına gireceği için tehditler dolayısıyla evime gelindiği zaman nefsi müdafaya gireceği için gereğini yaparım dayı. Buyurun deneyin. Kupon ücretsiz arkadaşlar. Kupon yapın. Tutar yatar onu bilmem. Bu konuyu kapatıyorum. Tekrar söylüyorum. Twitch yayıncıları, YouTube'daki 3-5 asalak, üzerimden prim kasmayın. Kasma kardeşim, sen buna ihtiyacın varsa göte koyayım. Siktir git yayıncılığı bırak. Kasma. Üzerimden prim kasma. Ben Twitch'e geri döndükten sonra yayınlarımda ısrarla şunu söyledim. Twitch'te benim arkadaşım, dostum, tanıdığım kimse yok. Kimse yok. Ben bunu sürekli söylüyorum. Bütün yayıncılar da ben kanalımda banlamışım.
Şu ara desteklediğim bir kişi var. Yani ara ara host atarım. Kendisini de severim. Bir Apache Anıl var bizim. Apache. Yani onu da severim. O çocuk düşman da olduk. Çocuk hiç karakterini bozmadı. Bir insanı tanımanın en güzel yönü düşman olmaktır. Bak hiç karakterini bozmadı o çocuk. Ben de tekrar barıştık. Sorunlarımızı çözdük. Arkadaşı da severim, desteklerim yani. Arkadaşlar sizde karakter problemi var işte. Siz bunu anlamıyorsunuz. Şimdi ikinci konuya gelelim. Ya birinci konuyu bitirdiğimi düşünüyorum. İkinci konuya gelelim. Şimdi bu Kel 33 var. Bu arkadaşımız sapıtmış. Yani sapkınlık düzeyinde, nasıl söyleyeyim, oyunumuza saldırdılar. Yiyin, linçleyin. Bir de buna inanan 3-5 tane ezik, beyni olmayan insan var. Ya da bunu böyle kışkırtmaya çalışan. Abi yaparsın, abi büyüksün. La oğlum salak mısınız? Adam hasta. Bak o adam yarın öbür gün ailesine, çevresine, birilerine zarar verir. Ateş olsa cürmü kadar yer yakamaz da. Ya böyle insan genelde ailesine falan zararı olur. Bu insanı böyle kışkırtıyorsunuz. Yarın öbür gün birilerine zarar verirse bu insan, emin olun ki suçlusu siz olursunuz arkadaşlar. Kendimden korktuğumdan değil ha. Denemek bedava dayı. Ben buradayım. Adresimi bile değiştirmedim. Evim aynı. Gidecek yerimiz var yani. Öyle bir şey olsa gidecek yerimiz var. Sıkıntı yok. Yani poker oyuncusuyum. Boş yapıyorsunuz. Blöf yapıyorsunuz. Şimdi bu kel arkadaşın son videosunu ben inceledim. Son videosunu. Hemen video adını söyleyeyim. Bir saniye arkadaşlar. Bu kel arkadaş son videosunda ağzıyla itiraf ediyor. Ağzıyla söylüyor tamamen. Deniz Ok kanal adı. Reklamını da yaptık bedavadan. Bize bir reklam ücreti ödersin. <laughs> Amına koyayım, sayemde çok prim kastın ya. Arkadaş ağzıyla diyor ki olay örgüsünün başını kaçıramazsınız. Kenart Verüdes. Videonun başlığı bu. Bu videoda dakika 3'e geldiğiniz zaman şahıs kral seçilen bilmem ne motor diye birinden ağzıyla Tesla motor motor bir şeyler istiyor. Yani diyor seni destekledik, bize bir motor, bir teşekkür, bir Tesla. Bunu söylüyor. Sonra da diyor ki sana diyor biz oy verdik, bizi reportluyorsun hileden diyor. Bak bak bak. Bak şark kurnazına bak, köylü kurnazına. Ya bu arkadaş bunun öncesinde de videonun başında da başka bir kişiyi kral seçmişler. Yine diyor bizim çarlarımızı reportluyorsun sen diyor. Hile diyorsun diyor. Şikayet ediyorsun diyor. Seni diyor yedik diyor. Bak tehdit ediyor bir de adam bak. Arkadaşlar ben buradan şunu anlıyorum. Her normal beyni çalışan insan gibi. Bu arkadaşımız ama NTT Game'den ama oyundaki bazı tekel kişilerden parayla slot kiralamış ya da slot satın almış ya da slota kospla çökmüş.
Ve bu slotlarda farm atıyor. Ben bunu anladım. Mesela bak ben de şu an farm atıyorum. Buyur abi. Farm atıyorum. Şu an herhangi bir kişi, yani atıyorum oyun yetkilisi, GM, kim olduğunun önemi yok. Dese ki ya Çiko hiledir. Duymaz. Duymaz. Neden duymaz? Temizim abi. Hiç umursamam bile, yani güler geçerim. Ha ha der geçerim. Mesela bu arkadaş video çekiyor. Krala tehdit ediyor. Diyor ki sana diyor biz oy veriyoruz diyor. Sen bizi tehdit ediyorsun. Şey yapıyorsun. Hile diye slotlarımızı reportluyorsun diyor. Entity Game'in bütün oyuncuların da aslında talebi bu yönde de acilen bu şahısla olan ilişiğini açıklaması lazım. Bu şahısı şu an tetikçi olarak kullanıyorsunuz. 3-5 tane gerizekalı insan da bu şahsın artık gaz mı veriyor ya da videolarla gaza gelen var mı bilmiyorum ama yani Entity Game'in acilen bu şahısla olan ilişkisini açıklaması gerekiyor. Çünkü bu şahıs açık açık tetikçi olarak kullanılıyor. Son videosunda da Serboz oyunu kötüleyip gitti diye Serboz'a saldırmış tekrar. La oğlum fırıldak gibi dönüyorsun. Bir diyorsun düşmanım. Bir diyorsun abilik yapıyorum dostum. Bir diyorsun bir daha düşmanım. La nasıl olacak bu iş? Kel. Biraz tutarlı olalım kanka. Tutarlı olalım. İnsanlar da yani tam oyunun kitlesinin IQ'su düşük. Maymundan biraz gelişkin. Yani yürüyebiliyor en azından. Ama ister istemez insanlar yani diyor la oğlum ne oluyor amına koyayım? Bir dost diyorum bir düşman <laughs> diyor. İnsanlar da sorguluyor artık kanka. Sevgili Kel, şimdi sen burada ağzına hileden reportlandığını söylüyorsun dakika 3'te. Daha sonra diyorsun ki biz Entity Game'le görüştük, sorunu çözdük. Biz onlara anlattık. Ne anlattın mesela? Ne anlattın? Yani Entity Game tarafının acilen böyle soytarıları yemesi lazım diye düşünüyorum. Ya ben buradan şunu anlıyorum arkadaşlar. Her normal vatandaş gibi. Bu şahıs, ya ben anladığımı söylüyorum bak kendi açıklamasından. Bu şahıs Entity Game'e para ödüyor. Slot satın alıyor. O slotta Kosp'la farm atıyor illegal şekilde. Normal oyuncuların ağladığı illegalite. Bu şahıs parayla slotu satın alıp Kosp'la farm atıyor. Daha sonrasında ise oyunda sözü geçen işte kral, mıral, yayıncı, mayıncı böyle kişiler bunun slotlarına gidip ya işte bakın burada Kosp'la farm atılıyor demesine rağmen Entity Game bu şahısı banlamıyor ve birebir konuşuyor. Arkadaşın iddiası bu yönde. Ben buradan bunu anlıyorum.
NTT Game'in acilen bu şahısla olan ilişiğini açıklaması gerekiyor. Mümkünse de şu arkadaşın slotlarını bir banlayın. Bu da bir defolup gitsin. Tetikçiliğinizi yapıyor aylardır. Millete saldırıyor kuduz köpek gibi. Arkadaşın ikinci iddiası aynı videosunda 9.55 açtığınız zaman diyor ki ben bu arada ekrana veremiyorum. Çünkü bu kel telif atıyor. <laughs> YouTube'da çok saçma bir platform. Benim videolarımı bu kullanıyor. Ben telif atamıyorum. Şikayet ediyorum. YouTube bir bok yapmıyor. Ben kullanınca hemen telif atıyor. Kel videomu telifledi bu arada, bilginiz olsun, onu söyleyeyim. Video silmedim. 9.55'te ise bu arkadaş diyor ki açık açık Serboz'a, senin çarının değeri kadar kaç tane çar banlattık. Buradan ağzıyla yani önce diyor ki bizi hileden reportluyorsunuz diyor. Ağlıyor. Daha sonra diyor ki ya biz kaç tane çar banlattık senin çarının değeri. Yani çok tutarsız bir insan. Ya buradan ağzıyla diyor ki ben hileyim. Hileden dolayı kaç tane hesap kapattırdım. Vallahi dayı ağzıyla söylüyor adam. Ben söylemiyorum. <laughs> Siz böyle insanların gazına gelip Knight Online oyuncuları ağlıyorsunuz forumlarda. Diyorsunuz ki ya slotlar hileden geçilmiyor. Oyunu bırakıyoruz şöyle böyle. Böyle insanlar da izleyip destek veriyorsunuz. Yazık sizlere de. IQ'nuza yazık. Ben yine şunu söyleyeyim. Hiç kimseye karşı, hiçbir yayıncıya, oyuncuya karşı benim bir düşmanlığım yok. Özellikle son dönemde bu kel fake hesaplar açıp açıp yayıncıların chatine gidip diyor ki ya işte Çiko yayında sana ana avrat küfür etti. Yayıncı da mal, IQ'su yok. Diyor ki ha Çiko'nun anasına, o da bana sövüyor. Lan salak, ben seninle muhatap olmam. Sizin gibi salak insanlarla ben muhatap olmam. Sana ben niye söveyim? Benim prime ihtiyacım var mı? Botsuz ortalama izleyicim 100. MMO kategorisinde botsuz 100 izlenen kişi sayısı 2'dir 3'tür. 3. Yani o 500'ler binler bot. Salak olmayın abi. Salak olmayın. O 500'ler, binler, 2000'ler, o 5000'ler. La Twitch'te 2000 kişi yok ki. Twitch'in kitlesi Kick'e geçti arkadaşlar. Twitch'te şu an yani Türk MMO kategorisinde 2000 tane izleyici yok amına koyayım. Kafayı kullanın biraz. Kafayı kullanın. Oy oy. Neyse arkadaşlar. Kısaca ben bir şey de söylemek istiyorum. Yıllardan beri özellikle Knight Online oyuncuları affedersiniz abiyane tabirle düdükleniyor. Nasıl düdükleniyor? Mesela bak Serboz isimli arkadaş çarı banlandı. Yayında dedi ki ya çar toplayacağım, çar yapacağım, bana destek verin dedi.
Artık millet gücü yettiğince destek verdi. 50 binlik 100 binlik çar yapıldı. Bir hafta sonra adam çarı sattı gitti. Güzel vurgun. Afiyet olsun. Gözüm yok. <laughs> Kel diyor ya, bu diyor o kadar para kazanamıyor diye kıskanıyor. Lan mal. Biz fazlasını kazanırız istesek. İllegale biz bulaşmıyoruz. Yasal. Her işimiz yasal hocam. Şimdi arkadaşlar şunu anlatmaya çalışıyorum. Değerli oyuncular, bakın biz içerik üreticileriyiz. Yayıncılar, YouTuber'lar, hepimiz içerik üreticisiyiz. Bizlerin geçindirmekle yükümlü olduğu evimiz, ailemiz, işte hayatımız, yaşantımız var. Yani isteseniz de istemeseniz de biz buradan para kazanmak zorundayız. Kazanamazsak yani kanalı kapatıp gider bir işe girer çalışırız. En azından ben öyle yaparım. Meslek sahibiyim. Üniversite diplomam var. Ya ben o konuda zorlanacağımı düşünmüyorum açıkçası. İnsanlar para kazanabilmek için elbette ki sponsorluk alacaktır. Oyun reklamı, oyun tanıtımı alacak abi. Ya adam para kazanmak için bu işi yapıyor. Senin kara kaşına kara gözüne bu işi kimse yapmıyor. Buralardan reklam aldığı zaman ya da sponsorluk aldığı zaman kişi o oyuna gidecektir. Bak malı anlatır gibi anlatıyorum. Lütfen anla. Lütfen anla. Senin için oyuncu. Yayıncı sponsorluk aldıktan sonra bu oyunlara gidip oynayacaktır. Sen de aa yayıncı bu oyunu çok seviyor, oynuyor, hadi buraya gidelim deyip gaza gelirsen ve o oyunda kötü bir oyunsa para kaybedeceksin. İyi bir oyunsa para kazanırsın ya da atıyorum zevk alırsın, keyif alırsın. Çok güzel anlattığımı düşünüyorum. Ya bu olaylardan çok fazla kişi mağdur oluyor. Yani yayıncıları sevip destekleyin. Ben buna karşı değilim. Ben de netice olarak şu an hiçbir adam akıllı sponsorluğum yok. App'in sitesi falan. Nova Online'da işte yayın yapıyoruz. Onun harici sponsorluğum yok. Ya ben de mesela sizler gibi buradan geçim sağlamaya çalışıyorum. İzleyici desteğini tabii ki keserse bizler kanalı kapatır gideriz. Bu bir gerçek. Ama arkadaşlar yayıncının gazına gelip de gidip milyonlar basıp yatırıp batmayın. Bunu yapmayın abi ya, kendinize yazık oğlum. Ben yıllarca fabrikalarda, sanayide çalıştım. Para kazanmanın ne kadar zor olduğunu en iyi ben bilirim. Alın teriyle para kazanmak gerçekten zor Türkiye'de. Hele ki şu son dönemde kara para aklayıp hırsızlık yapıp insanların fakirliğiyle alay eden insanların türediği bir dönemde, devirde Türkiye'de gerçekten Namuslu diye bir film vardı. <laughs> Namuslu yaşamak çok zor. Çok ağrısına gidiyor insanların.
Sizlerden ricam hiçbir yayıncı, hiçbir oyun, hiçbir oyun şirketi, hiçbir YouTuber babanızın oğlu değil. Babanızın oğlu değil. Menfaat bittiği zaman hadi siktir gedu der, yoluna gider herkes. Arkadaşlar bunu anlamanız lazım. Tamamen menfaat çıkar ilişkisi var ortada. Bunu anlayın. Duygusal bağ kurmayın. Çocukluğumuzun oyunu, oyuna saldırı var. Azledin. Manyak mısınız oğlum lan siz? La siz manyak mısınız? Ruh hastası mısınız dayı? Sizin kafa basmıyor mu dayı? Şunu bir kullanın. Yorumlarda bir tanesi bana ne yazıyor? Bak yazdığı şeyi söylüyorum. Sen diyor oyun yönetimiyle sorun yaşamış olabilirsin. Oyuna saldıramazsın. Oyunumuzu kötülüyorsun. Biz diyor bu oyuna yatırım yaptık, para kaybediyoruz senin yüzünden. Be amına kodum, bana mı sordun, yapmayaydın? Bana ne? Ben iftira atmıyorum. Ben iftira atsam NTT Game beni yer yer. Beni yok eder. Hapse attırır. Ben iftira atmıyorum ki kardeşim. Tamamen kanuni sınırlar içerisinde. Diyorum ki böyle bir konu var, araştıralım. Şöyle bir konu var, araştıralım. Ben iftira atsam beni yok ederler hacı. Beni 5 dakikalık ederler ha. Uyan. Gözünü aç. Ben hiçbir oyun şirketine, yayıncıya, oyuncuya iftira atmıyorum. Ha, söylemlerimden dolayı beni dava edebilirsiniz. Kanuni yasal hakkınız, keli benim edeceğim gibi. Kanuni yasal hakkınız, saygı duyarım. Ancak iddialarımı ben kanıtlarım. Bu defa sizin kendinize aklamak gibi bir sorumluluğunuz olur. İhale size kalır dayı. <laughs> Yani aklama olayına döndüğü zaman iş ihale size kalır. Mesela 100 izleyen yayıncı Jahrein'le yarışıyor. Bana bunu mantıklı şekilde açıklayana ben ödül veririm dayı ya. Yani şunu diyemezsin. Knight oyuncuları çok zengin. Paralı insan. Oğlum ben yıllarca yayın yaptım Knight'ta. Acımdan öldüm amına koyayım. Nasıl zengin? Hikaye. Bak WoW'un kitlesi gerçekten zengin. WoW oynayan insanlar adam yurt dışında, Almanya'da, Belçika'da, efendime söyleyeyim Amerika'da. WoW'un kitlesi gerçekten zengin hocam. Ya WoW'da 30 izlenen insan bile gerçekten kazanç sağlayabilir. Ama Knight'ın kitlesindeki adamlar farmcı oğlum. Farmcı lan. Adam JR'ye gireyim. Bak geçen ben bir izleyici söylüyor. Gece diyor 3'te FT'ye uyanıyorum. FT'ye giriyorum. Sabah 7'de JR'ye giriyorum. Niye? Evi geçindirmek için. Yazık. Bu bir dramdır hocam. Bu bir dram. Allah yardımcınız olsun. Amacımız sizin gelir kapınıza zarar vermek de değil. Kazanıyorsanız kazanın. Ancak bugün mesela Serboz isimli arkadaşımız diyordu ya banlanmadan önce. NTT Game kimseyi suçsuz banlamaz. Banlandı sonra kumar reklamından. NTT Game bizi suçsuz banladı. Tutarsız. Bunlar tutarsızlıklar arkadaşlar. Mesela kelin fırıldak gibi dönmesi de tutarsız. Siz bu tutarsızlığı Anlayamayacak kadar aptalsanız bile beni izlediğiniz zaman maalesef ki anlamak zorundasınız. Çok basit anlatıyorum. Çok basit anlatıyorum. Ya bu tutarsızlıkları fark edip anladıktan sonra sen şunu demelisin. Aa, ben asgari ücrete çalışıyorum. Bunlar milyonlar çalıyor. Benim hakkımı yiyor. Senin bunu demen gerekiyor hocam. Bunu diyemeyecek kadar yani beynin basmıyorsa lütfen beni izlemeyi bırak. Rica ediyorum senden. Rica ediyorum. Beni izleme kanka, ben ağır gelirim. Ya benim bu arada anlatım, konuşma tarzım böyle değil. <laughs> Videolarda böyle anlatıyorum ama ya bakın beni bu işleri hiç anlamayan, hiç bilmeyen avukat arkadaşlar da izliyor. Hakim savcı da izliyor. Yani Knight'taki IQ değeri yetmeyen arkadaşlar da izliyor maalesef ki. Ya ben maalesef ki bunu basitçe anlatıyorum ki anlayın diye. Anlayamıyorsanız lütfen beni izlemeyin ya. Ya şu kaç dakika, 25 dakikalık videoyu izleyip mantığı anlayamayan insan lütfen beni izlemesin. Unfollow at kanka. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Sizi seviyorum.